Ümit Özdağ dün uzun bir tweet attı arkadaşlar. Nedir bu tweet? Okuyalım. Sayın Akşener, yarın sizi Atatürk çizgisinde Türk Milliyetçisi Zafer Partisi'nin ortaya koyduğu, Atatürk'ün belirlediği devletin kuruluş felsefesini savunan protokollü değil, Öcalan'ın belirlediği eşit yurttaşlık adı altında federasyon ve bölünmeyi savunan H D P'nin yaklaşımını desteklediğini açıklayan yeni C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel ziyaret edecekmiş. Özgür Bey sizi ziyaret etmeden önce bir el öpme ziyareti yaptı ve sonra Ergenekon'da FETÖ ile işbirliği yaparak Türk ordusuna kurulan kumpasa destek olan, bulduğu her fırsatta Türk devleti ve milletine saldıran Türk Tabipler Birliği Başkanı olan zatın ziyaretini kabul etti. Sayın Özel, terörle mücadele çerçevesinde kayyum atanan belediye başkanları, başkanlıkları konusunu Kürt seçmenin seçme hakkının elinden alınması olarak ortaya koyarak çok tehlikeli sulara girdi. Sayın Özel yarın size H D P ile yaptığı yeni ittifaka davet edecek ve sizden muhtemelen seçim işbirliği çerçevesinde bazı illerde C H P'nin İYİ Parti'yi desteklemesi karşılığında Ankara ve İstanbul için destek isteyecek. Sayın Akşener, sizi iki bin on dokuz yerel seçimlerinden önce Cumhur İttifakı'nın da dağıldığı bir ortamda C H P ile ittifak yapmama konusunda yazılı ve sözlü olarak uyarmıştım. Bu ittifakın İYİ Parti'yi H D P ile suçlamasıyla karşı karşıya getireceğini ifade etmiştim. O zaman dinlemediniz. C H P ile ittifak yaptınız ve Cumhur İttifakı'nın da kurulmasına iki bin on dokuz seçimleri sürecinde Kars konusunda sizden üç kere rica ederek İYİ Parti adayını geri çekme konusunda uyardım. Adayımızı çekmezsek H D P kazanacak dedim ve H D P Kars'ta seçimleri kazandı. Siz de seçim sonrasında İYİ Parti yerel seçimlerden çırak çıkmıştır dediniz. Sayın Akşener iki bin yirmi üç seçimlerine giderken Zafer Partisi Nisan iki bin yirmi ikide Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanlığı adaylığı için kazanacak aday olarak açıkladı. Siz aynı açıklamayı yapmak için dokuz ay beklediniz. C H P Yavaş'ın adaylığına karşı çıkınca size çağrıda bulunarak Mansur Yavaş'ı Zafer Partisi ve İYİ Parti'nin ortak adayı olarak göstermeyi önerdim. Duymamazlıktan geldiniz. Oysa dinleseydiniz Türkiye siyasetinde yeni bir ufuk açılabilirdi. Sayın Akşener, şimdi gelmiş olduğumuz noktada bir daha İYİ Parti'ye gönül vermiş samimi Türk milliyetçilerini, Atatürkçüleri, vatanseverleri H D P ile ittifak içerisine sürüklemeyin. Ancak onları Cumhur İttifakı karşısında da çaresizliğe de sürüklemeyin. Cumhur İttifakı'nın yeniden kurulmasına neden olduğunuz için size bu konuda büyük sorumluluk düşüyor. Gelin bazı önemli noktalardaki anlaşmazlıklarımızı, e, sonra çözülmek veya çözülmemek üzere erteleyelim. AK Parti ve C H P merkezli siyaset yapılanmasını Cumhuriyetimizin kurucu değerlerine sarsılmaz bir inanç temelinde kurulacak Zafer Partisi İYİ Parti ittifakı etrafında oluşacak büyük bir vatansever, Atatürkçü, Türk milliyetçisi seçmen gücünün yaratacağı sinerji ile dağıtarak mevcut ikili kutuplaşmayı kıralım. Zafer İyi İttifakı etrafında birçok parti, grup ve etkin siyasetçi bir araya gelecektir demiş. Şimdi bunu okuyorum, bir yandan başka bir link de almam lazım.
Bu konuyu bir süredir değerlendiriyoruz. Zafer Partisi'nin son genel idare kurulu toplantısında tekrar ele aldık, tartıştık. Sonra daha küçük gruplarıyla da tartışmalarımızı sürdürdük. Size bu teklifi İYİ Parti'nin parti içi tartışmalarının yatışmasından sonra uygun bir ortamda iletmeyi düşünüyorduk. Ancak C H P'nin ziyareti ve size yönelik belirli grupların baskısını bildiğimiz için bu ziyaret öncesinde öyle kapalı kapılar ardında değil, Türk milletinin önünde Atatürk çizgisinde Türk Milliyetçiliği İttifakı'nı öneriyoruz demiş. Ee, Zafer Partisi'ni Meral Akşener'i İYİ Parti'yi etiketlemiş. Şimdi yani bir Ümit Özdağ'ın on gün önce söylediği sözleri size bir aktarmak istiyorum. Atatürk çiz- çizgisinde Türk Milliyetçiliği konulu konferansta konuşuyor. Selahattin Akçiçek Kültür Merkezi'nde İzmir'de. Kendisi diyor ki, hayatımda yaptığım en kötü iş Meral Akşener'le parti kurmak oldu. AK Parti'den milletvekili olmayan AK Partililerin milletvekili olduğu yer İYİ Parti. Bu söylediği doğru. Bu söylediği doğru. Bunu bir kenara bırakıyorum doğru olmasını. Sayın Ümit Özdağ ne oldu? Yani içinde FETÖ'cülerin olduğunu söylediğiniz, H D P ile dolaylı olarak ittifak yapıyor dediğiniz, hayatımdaki en kötü karar o partiyi kurmaktı dediğiniz, partiyle ne oldu da bütün görüşleriniz değişti? Böyle bir durum, yani on gün önce Genel İdare Kurulunuzda İYİ Parti ile ittifak yapılması meselesi konuşmuyor muydu? Konuşulmuyor muydu? Ne oldu? Buğra Kavuncu neredeyse genel başkanın en yakınlarından bir tanesi. Siz bu adama FETÖ'cü dediniz ve adama FETÖ'cü dedikten sonra açtığı, açılan, size açılan davayı kaybettiniz. Ne oldu? Şimdi Buğra Kavuncu ile beraber ittifak mı yapacaksınız? Hayatımdaki en kötü karar dediğiniz kişiyle ittifak mı yapacaksınız? Ne oldu? Yani siz, seçmen size bunu sormayacak mı? Ben e, Ümit Özdağ'ın şunu yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Aynı C H P'de Özgür Özel'in yaptığı gibi biz onlara ittifak teklif ettik. Milliyetçiler bir araya geldik, gelsin dedik. Onlar bizi dikkate almadı, cevap vermediler bize. E, milliyetçilerin bir araya gelmesinin önüne geçtiler. Çünkü onlar milliyetçi değil, şöyle böyle bilmem ne. Şimdi seçmen geçişinin en hassas olduğu ortam İyi Parti, Zafer Partisi ve Memleket Partisi. Bu üç parti. Bu üç parti arasındaki seçmen geçişi acayip hızlı. Çünkü oradaki seçmen belli bir partiye dahil olmayan, belli bir partinin tabanı olmayan, iki tarafa da karşı olan seçmen. O seçmenler C H P'nin Deva Partili, Gelecek Partili milletvekillerini e, Oylamak, oylamamak ve onların seçilmesine vesile olmamak için e, o partilere oy veren seçmen bunlar. Şimdi bunların bir arada olması ciddi bir güçtür. Bu arada İYİ Parti'nin de etkisiyle o bloğun oyu yüzde on dört, yüzde on beş olacaktır. Ve İYİ Parti'den kopan, İYİ Parti'ye oy vermiş seçmeni geri de döndürebilir bu arada. Yani döndürür demiyorum. Yani çok ciddi bir etki yaratacaktır. Ee, çok ciddi bir ses de getirecektir. Ama ben bu üç partinin bir arada yapabileceğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Bu üç parti bir araya gelirse bunlar çok kısa bir vakitte birbiriyle kavga eder. Çünkü Ümit Özdağ ve Muharrem İnce ve partileri yeterli kurumsallıkta değil bence. Twitter'dan, oradan buradan bir tartışmaya girerler ve bu ittifak biter bir anda. Meral Akşener zaten ne yaptığı belli değil. Bir öyle diyor, bir öyle diyor. Bir oraya bakıyor, bir buraya bakıyor. Yani profesyonellik dışı ama keyif veren. Nasıl söyleyeyim size? İkincilik, yani bir ikincilik takımı düşünün. Oynadığı çok top çok keyif veriyor ama sonlarda bitiremiyor. Ya da Süper Lig'de bir takım düşünün. İyi top oynuyor ama bitiremiyor. Göz zevki veriyor size ama puan tablosunda göremiyorsunuz onu gibi. Yani ben açıkçası on gün önce hayatımdaki en kötü karar İYİ Parti'yi kurmaktı Meral Akşener'le beraber diyen bir kişinin on gün sonra biz Genel İdare Kurulu'nda konuşuyorduk. İttifak yapmak istiyoruz açıklamasını samimi bulmuyorum bu arada. Ee, bence burada İYİ Parti'yi işte biz ona teklif ettik, onlar kabul etmedi noktasına getirmek için yapıyor bunu. Olsa kötü mü olur? İyi olur ama İYİ Parti M H P arasındaki olay olur. Mesela İYİ Parti ile Zafer Partisi işbirliği yapacaksa bunlar zaten birisi glutenli un, birisi glutensiz un. Yani gluten dokunanlar işte glutensizi tercih ediyor. Zafer Partisi de ona. Yani aynı şeyler aslında. Bir de baştaki noktaya dönüyorum yani. Şeyi nasıl çözeceksin? Yani şimdi Zafer Partisi'nde kurumsallık yok abi. Bunu bir kere baştan söyleyelim. Zafer Partisi tamamen lider partisidir. Ümit Özdağ'ın kişisel performansı sayesinde bugün yüzde iki, yüzde üç oylarına gelmiş durumdadır. Ümit Özdağ partiden içinden aldığın zaman horoz bile dövüştürmezsin parti binasında Zafer Partisi'nin. Yani Ümit Özdağ bu kurumsallığı kurmadan nasıl bir ittifak içerisinde, yani şey bile biliyorsunuz abi, ufak bir ittifak kurdular. Sinan Oğan zamanında neler neler yaşandı yani. Öyle mi yüz on yedi John? Keza Muharrem İnce şu an zaten çok göremiyoruz kendisini çevrede. O sebepten ötürü bilmiyorum arkadaşlar. Burada bence İYİ Parti'yi ve İYİ Parti seçmenini diğer partiler bölüşmeye çalışıyor. Yani İYİ Parti'yi zor durumda bırakıp seçmenini kendine çekmeye çalışıyorlar. Benim görüşüm bu. Ciddi ittifak değil zaten. Ne yapacaklar? One night stand mi? Yani bir gece takılıp dağılacaklar mı? Nasıl bir şey ciddi ittifak değil? İttifakın ciddisi veya gayri ciddisi nasıl oluyor mesela? Oturup bir yerlerde çay içtikleri zaman gayri ciddi ittifak mı oluyor? Nasıl oluyor iş? Soğan nerede bilmiyorum abi. Git mesaj at Twitter'dan. Tam bu konuyu da konuştuk. Bu konuyu da artık kapatıyorum arkadaşlar.